Ayşe Hoca bugün zehir günü hoca.
Wait. <laughs>
<laughs> Hadi biraz eğlenelim.
Haydi biraz eğlenelim. Başlıyoruz. Ve başlıyoruz.
Başlıyoruz. Yayında.
Yok 3 2 1 yapacağım. 1 2 3 yapıyorum. 3 2 1. Çok güzel. Bekle şimdi anlatacağım çünkü şeyi unuttum. Şişe.
<laughs> Şişeli.
O şişeyi şuraya koysana. <laughs>
Dur, benim kulaklığım takıldı kız bir tanesi.
Ya tam iyi başlamıştık.
<laughs> Tamam.
Al baştan. Aşk zehirlemez. Aşk yakar. <laughs> Ben başladım gene. <laughs> Sen orayı iyi bağladın yalnız, söyleyeyim sana.
Hadi hadi bir horon tepelim.
Hadi bir horon edeyimsa, horon edeyimsa.
Hadi.
Ama
Tamam mı? Tamam mı? Hazır mıyız?
hazırım.
Hazır mıyız hocam?
Hazırım.
Ayşe Hoca.
No no, burada geldim burada.
<laughs> Oh. Denenen, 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 denenen.
Oh.
Ne konuşuyorsun yine ya?
Bugün sınavlar var.
Habire yazıyorsun, habire yazıyorsun, habire yazıyorsun.
Bugün sınavlar var çünkü sınavlarla ilgili yazıyorum. Kaç kişi gelmiş, kaç kişi gitmiş, kim gelmemiş, kim gitmemiş.
Boş ver, boş ver hocam ya.
Boş ver, boş ver.
İşin mi yok ya?
Konumuz ne? Hangi video?
Hadi hadi gidelim biraz kalp krizi geçirelim.
<laughs> Hadi, hadi, hadi.
<laughs>
Bilmiyorum. Tum tus tum tus tum tus. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi biraz eğlenelim. Haydi.
Haydi bakalım.
Haydi toplan. Böyle yaptım.
Böyle kaldı.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.